Merhaba sevgili dostlar. Bendeniz Aziz Sancak, spor yazarı. Yine bir haftanın ardından da karşınızdayım. Yine Trabzonspor adına çok da olumlu geçtiğini söyleyemeyeceğim bir haftayı geride bıraktık. Galatasaray'ın zoraki kazandığı, Beşiktaş'ın puan kaybettiği, Fenerbahçe'nin bay geçtiği bir haftada kazanmak çok kıymetliydi ama ne yazık ki bunu başaramadık. Hatta son dakikalarda Uğurcan'ın güzel kurtarışları olmasa belki de puansız dönebilirdik. Baktığımızda Trabzonspor'daki sorun hala devam ediyor. Bunun iki nedeni var. Sürekli söylüyorum, biz bazen bütün problemleri bir yerde ararız. Oysa bazen problemin nedenleri birden fazla olabiliyor. Burada da Trabzonspor'da da aynı şeyden bahsedebiliriz. Yani sorun veya sorunun kaynağı bir değil. Bir idari yönü var, bir de teknik yönü var. İki problem var. Bu problemlerden bir tanesini çözdük, antrenör değişikliğine giderek ama bu sorunu tamamıyla tümüyle ortadan kaldıracağını düşünmek bir hataydı. Baktığımızda alınan oyuncuların yetersizliği, alınan oyuncuların kadro mühendisliği adına planlama hataları yapılmış olması, kalite itibariyle de Trabzonspor'u hedeflerine taşımaktan uzak oyuncuların tercih edilmiş olması yönetimsel bir hataydı. Ve bugün gelinen noktada görüyoruz ki Trabzonspor'u hedeflerine taşıma noktasında bu oyuncular yeterli değil. Bir problem de teknik yönüydü. Oyuncuların yeterince antrene edilmediği, bugün yaşanan sakatlıklardan sonra herhalde artık belli olmuştur. Yani Şenol Hoca'nın da söylemiyle yanından rakip geçen oyuncumuz sakatlanıyor. Hal böyle olunca da Trabzonspor'daki problemi iki olarak görmemiz lazım. Bunlardan bir tanesini düzelttik. Bir diğerini düzeltme şansımız şu an itibariyle yok. Antrenör değişikliğine geçen yıl Beşiktaş'ta kupa finali oynadığımızda kaybettikten sonra bu kararı almış olsaydık, bir, Şenol Hoca'nın bulunduğu ortamda veya doğru profesyonellerin çalıştığı bir ortamda bu kadar yetersiz oyuncu, bu kadar bazı bölgelerde yığılma olacak, bazı bölgelerde de oyuncu olmayacak noktasında hani bu kadro mühendisliği anlamında hata yapılamazdı. Dolayısıyla bu bir zamanlama hatasıydı, yanlıştı. Ek olarak baktığımızda hem oyuncu kalitesi hem oyuncu çeşitliliği anlamında yani Trabzonspor'u taşımaktan bu oyuncuların birçoğunun çok uzak olduğunu görüyoruz. İşte bugün büyük umutlarla transfer edilen Barisic için takıma dahi giremediğini, Yine aynı şekilde ön alana transfer edilen oyuncuların gönderilen oyunculara nazaran performansının yetersiz olduğunu da görüyoruz. Yani mesela Draguş'un kabiliyetinden zerre şüphemiz yok. Orsic için de aynısını söyleyebiliriz ama oradan göndermiş olduğumuz Trezeguet o bölgede son 2 yılda Trabzonspor'un en yüksek gol asist oranlarına yükselmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yeterli mi? Yetersiz. Ama daha iyisi var mıydı? Şüpheliydi. O zaman elinizdeki malzemeyi elinizde tutmanız icap eder. Orsic Premier Lig görmüş, geçmişinde, kariyerinde, CV'sinde büyük başarılar olan bir oyuncu ama çapraz bağ koparmış bir oyuncudan ne alacağınızı bilemezsiniz. Dolayısıyla ona güvenerek yola çıkamazsınız. Bu biri. İkincisi, yine aynı bölgeye aldığınız Nwakaeme'nin 40 yaşında diye gönderdiğiniz oyuncu. Yani bundan 3 yıl önce 40 yaşında diye gönderdiğiniz oyuncuyu bugün alıp bundan performans beklemekte bir soru işaretiydi. İşte gördük, 7 hafta geride kaldı. Bu 7 haftanın yarısında oynamadı, yarısında da sakattı. 1-2 maç bir şeyler yapmaya çalıştı. Demek ki bu da bir soru işaretiydi. Dolayısıyla eğer bir kanatta 2 tane soru işareti barındıran oyuncunuz varsa o zaman elinizdeki sağlam oyuncuyu tutarsınız. O soru işareti olan oyunculardan birini gönderir, birini yanınızda tutarsınız. Neden? Hani bir performans verirse benim, vermezse de en azından orada Trezeguet gibi bir ortalaması olan, bir şeyler yapan bir oyuncum var dersiniz ve oynamaya devam edersiniz. Ama siz iki soru işareti olan oyuncuyla oynuyorsunuz. İşte o zaman Orsic'ten istediğiniz performansı alamıyorsunuz. Nwakaeme'yi de oynatamıyorsunuz. Ne oluyor? Kanat oyuncunuz kalmıyor. Orada devşirme oyuncuyla oynamak zorunda kalıyorsunuz. Yine diğer kanatta Visca, yaşı kemale ermiş, artık emeklilik yaşına yaklaşmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Kalitesinden zerre diyeceğimiz yok ama yaşı itibariyle yavaşlaması ve fizik gücünün düşmesiyle beraber zaman zaman timing hataları yaptı. Zaman zaman da kendini çok zorladığı için karta meyilli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla onu da orada daha konfor alanını genişletecek, daha az süre almasını daha verimli kullanabileceğiniz, onunla forma rekabeti verebilecek bir oyuncu transfer edilmesi lazım. Edilmedi. İşte yaklaşık 3-4 ay Muhammed Çam'ın peşinde koştuk ama bugün ortaya koyduğu oyuna baktığımızda Trabzonspor'un hayalini kurduğu Jajavari bir 10 numara olmadığını veya olma ihtimali olsa da, böyle bir potansiyeli olsa da Henüz bu potansiyel, henüz bu kalitede ve bu tecrübede olmadığını, ileride olabilir. Buna kimse bir şey diyemez ama zamana ihtiyacı olduğunu, bu seviyelerde maç yapmadığı için, bu seviyede bir takımda daha önce 10 numara mevkisinde oynamadığı için henüz daha ne yapacağını bilmediğini görüyoruz. Trabzonspor için bir yatırım olabilir ama Trabzonspor'u şu anki yarışın içerisinde tutacak, şu anki Trabzonspor'u sırtlayacak bir oyuncuya ihtiyacımız vardı ki bu anlamda Muhammed Çam'ın da doğru tercih olmadığı ortaya çıkıyor. Arka tarafa baktığımızda işte defaatle söyledik, bu takımın bir lider 8'e ihtiyacı var dedik. Bir maestroya ihtiyacı var dedik. Bir oyun kurucuya ihtiyacı var dedik. Bir AB'ye ihtiyacı var dedik. Bir saha içi orkestra şefine ihtiyacı var dedik. Ama ne yazık ki lafımızı dinletemedik. Kimse bizi dinlemedi. Yani bir Sosavari, Hamşikvari, Ünal gibi yani böyle Trabzonspor'a seviye atlatacak, takımı bir orkestra şefi edasıyla çekip çevirecek, yönetecek bir 8 numara ihtiyacımız vardı. Alınmadı. 6 numaraya baktığımızda işte Lundstram, Ozan, Okay hep birbirine benzer oyuncular ve bunlar genelde hantal, fizikli, ağır oyuncular. Yani bakıyoruz şimdi başarı kriterine bakıyoruz. Türkiye Ligi'nde bu bölgede ne tür oyuncular daha iş yapıyor? İşte yakın örnekleri var. Okan, Emre, işte şimdi Galatasaray'da Torreira. Yani bu kısa boylu çabuk oyuncuların 6 numara bölgesinde önemli işler yaptığını görüyoruz. İşte bizde de Siopis çok böyle hani fizikli, temaslı oynayabilen oyuncu değildi ama yine o çabukluğuyla pas arası yapması, o rakibin savunmadan hücuma geçiş noktasında o bağlantıyı koparması anlamında çabukluk çok önemli. Ama şu an bakıyoruz bizim bu anlamda ne Lundstram, ne Okay, ne Ozan, hiçbir tanesinde çabukluk araki bulasın. Velhasıl yani baktığımızda Trabzonspor kadrosunun baştan ayağa yanlış yapılandırıldığını görüyorsunuz. Belki de tek doğru transfer Malheiro ile santraforumuz Simon Banza olabilir. Şu an itibariyle bu sezon. Yani baktığımızda işte Denswil hala Trabzonspor'la beraber, işte o da adalet sakatlığı yaşadı, o da gitti. Yanında efendim hala daha sen orta saha oyuncunu ki bu takımda stoperde oynamasına rağmen takımın tek hücuma çıkarabilen, geriden oyun kuran, topla dribling yapabilen, top taşıyabilen bir oyuncu. Orta sahada olsa neler yapar diye de insan hayal etmiyor değil. Neden? Trabzonspor'u taşıyacak, sırtlayacak gerçek stoperler transfer etmediğiniz için orta sahadaki belki de en efektif oyunculardan bir tanesini stoperde kullanmak zorunda kalıyorsunuz, köreltiyorsunuz. Tabii stopere mevzu gelmişken Savic'in Daha önceki sakatlık kariyerine, yani Savic'i transfer edenlerin Savic'in sakatlık geçmişine Transfermarkt'tan 5 dakika zaman ayırıp bakmış olsalardı, oyuncunun her sezon kaç tane maçı adale sakatlığından kaçırdığını, kaç tane maçı da çıkamadığını görürlerdi. Ama buna da tenezzül edilmemiş. Yine sol beke Barisic alınmış. Eren Elmalı'yı kesmekten aciz. Yani olabilecek bir iş değil bu. Aldığınız oyuncu geçmiş dönemdeki oyuncunuzun ayarında ya da ondan daha iyi olması lazım ki aldığınız oyuncuya verdiğiniz paraları hak etmiş olsun. Yani aldığınız oyuncunun yüzüne bakılmıyor. Kimse görmüyor. Ne Abdullah Hoca oynattı, ne Şenol Hoca oynatıyor. Demek ki yanlış transfermiş. Buradan anlaşılmayacak bir şey yok. Velhasıl arkadaşlar baktığımızda Trabzonspor'u iyi günler bekledi diyemem. Trabzonspor'da iki problem var. Bir tanesi yönetimin transfer politikası. Bir diğeri de Abdullah Avcı'nın bırakmış olduğu fiziksel olarak bitik kadro. Yani hem teknik yönüyle problemli hem de yönetimsel anlamda problemli bir süreç yaşadık. Bunu Şenol Hoca'nın sırtına yükleyip Şenol Hocam tamam sen gel aslanım koçum da bu işi düzelt demek hakkaniyetli olmaz. Adil bir bakış açısı olmaz. Zamana ihtiyaç var. Doğru. Bizim zaman verecek artık sabrımız var mı? Birçoğumuzda yok. Bunu da kabul ediyorum. Uzun süredir çünkü yönetimin hatalarına sabrediyor bu insanlar veya hocaların hatalarına sabrediyorlar. Dolayısıyla insanlara sabır telkin etmek de artık eskisi kadar kolay değil. Artık yönetimin şapkayı önüne koyma vakti gelmiştir. Yönetimin futbolu bilen insanlara teslim etme vakti gelmiştir. Yani mali anlamda iyi işler yapabilirsiniz. Temsil anlamında iyi işler yapabilirsiniz. Ama sportif başarıyı yakalayamazsanız yaptığın işin hiçbir kıymeti yoktur. Trabzonspor bir şirket değil bu anlamda. Trabzonspor bir futbol kulübü. Önceliği sportif başarı. Mali başarı da kıymetli ama baktığımızda bugün sermaye artırımına giderek borç ödemek çok kolay yapılabilecek, her kulübün yapabileceği bir iş. Dolayısıyla önemli bir iş. Belki de bunu yapabilmek için ciddi mesai harcanmıştır. Hepsine rıza gösteriyorum bu anlamda ama yani Fenerbahçe de bunu yapabilir, Galatasaray da bunu yapabilir, Beşiktaş da bunu yapabilir ve defaatle de yapıldı. Defaatle de yapıldı sermaye artırımı. Dolayısıyla hani bir Arda transferi gibi, bir Ferdi transferi gibi katma değer katan, sıfırdan bir para kazandığınız bir şey değil. Yatırımcının cebinden aldınız, kulübün borçları için kullanıyorsunuz. Bu. Yani burada bir katma değer yaratmak, burada bir değer yaratmak, burada bir oyuncu ihraç etmek gibi tamamı gelir olan bir kalem yok. Dolayısıyla başarı mı? Önemli mi? Mutlaka önemli, çok önemli. Trabzonspor'un Bankalar Birliği kamburundan kurtulmuş olması bana göre çok kıymetli. Ama artık Trabzon taraftarı da, Trabzonspor taraftarı da bu başı dik yürümek istiyor. Yani bu kadar kötü bir futbol, bu kadar vasat bir oyuncu kalitesi ve 3 sezondur sıfır başarıyla Trabzonspor taraftarı bu kadar vasata tamah etmez, etmemeli. Trabzonspor'u büyük yapan o büyük takımlara karşı vermiş olduğu mücadeledir. Yani paraya karşı emeğin savaşıdır. Dolayısıyla paraya karşı emekle mücadele edecekseniz akıl koymanız lazım. Bilgi olması lazım. Her şeyi ben bilirimle olmaz. Bu anlamda dayıoğlu, amcaoğlu, halaoğlunu kulüpte çalıştıralım. Bizim bir emmioğlu var, iyi futbolcu, iyi maç seyrediyor, ona bir futbolcu baktıralım. Bu tip yöntemlerle transfer yapılmaz, kulüp yönetilmez. Mutlaka Trabzonspor artık futbolu bilen, güvenebileceğimiz insanlar tarafından bu anlamda, profesyonel anlamda futbol ele alınmalıdır. Yani biz her dönem bir şotolar bulduk, her dönem Nwakaeme'ler bulduk, Vattaralar bulduk. Yani biz her daim rakiplerimizin mega paralar vererek aldığı oyunculardan daha iyi paraları onda bir fiyatına bulduk, aldık. Bu yönetimden de beklentimiz budur. Trabzonspor artık böyle Lundstram gibi, 40 yaşına gelmiş Ozan gibi, efendim daha dün gönderdiğiniz Okay gibi oyuncuları tekraren büyük paralar vererek geri alması yakışık alır bir durum değil. Trabzonspor'un futbol mantalitesine de ters. Velhasıl sevgili dostlar, konuyu çok fazla da uzatmaya niyetim yok ama inşallah Allah yardımcımız olsun. Bu milli arada mini de olsa bir takımda oyunculara bir yükleme yapılabilirse, fizik kalitemiz biraz daha yukarılara çıkabilirse, sakatlardan geri dönmeler olursa, kadro derinliği ve kadro kalitesi bir tık daha yukarıya çıkarsa çok kötü rüyalar görmeyiz. Ama önümüzde çok zorlu müsabakalar var. Göztepe var, Başakşehir var, Fenerbahçe var. Çok zor müsabakalar var. Yani bu kadar sakat ve formsuz bir takımla bu takımların karşısına çıkmak Trabzonspor taraftarına büyük travmalar yaşatabilir. Buna kimsenin hakkı yok. Bu sebeple ben artık işi biraz da Allah'a havale ediyorum. Trabzonspor inşallah sakatları iyileşir ve bu milli arada yapılacak bir mini kampla oyuncuların fizik kalitesi de biraz daha yukarılara taşınabilirse belki de önümüzdeki maçlara veya devre arasına kendimizi atabiliriz diye düşünüyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, 8. haftanın ardından da futbol sohbetimizi gerçekleştirdik. İnşallah ve bir sonraki haftadan sonra tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.